Karmobil'den herkese saygılar, sevgiler. Bugün üç Eylül iki bin yirmi üç Pazar. Her pazar olduğu gibi bu hafta da Adana Araba Pazarı'ndayız. Bu hafta hangi modeller var, fiyatlar nasıl? Hadi gelin hemen birlikte bakalım. Şu Accent Blue hiç fena durmuyor arkadaşlar. Çizgileri falan net, düzgün. Accent Blue diğer Accent'lerde olduğu gibi az masraf çıkarttığından, yakıt tüketimi düşük olduğundan oldukça tercih ediliyor. Dizel mi benzinli mi olduğu yazılmamış. yüz elli dört bin kilometrede altı yüz on beş bin lira fiyat yazılmış. İletişim bilgisi de burada. Şöyle bir sağına soluna bir bakalım. Sizler de otomobili görün. Çizgileri dediğim gibi düzgün duruyor. Taksilerde falan Accent Blue tercih edilen bir otomobil. Eee Benzinlisi yanılmıyorsam arka park sensörleri var. Sağ solu bu şekilde. Binanın lastikleri falan hiç fena durumda değil arkadaşlar. Şöyle camının içinden bir içinin kondisyonu çekeyim. Koltuk döşemeleri falan gerçekten çok güzel. Ee, ön göğsünde çizikler olmuş. Bu Linea'ların birçoğunda oluyor genellikle ama bunda biraz fazla oluşmuş gibi. Çizgileri de fena durumda değil. Ee, iki bin dokuz model üç yüz altmış bin kilometrede üç yüz seksen dokuz bin yedi yüz elli lira fiyat yazılmış. bir altı dizeliymiş. Linea'larda bir üç dizeller piyasada biraz daha çoğunlukta arkadaşlar. Şöyle şu açıdan da çekeyim. S kasa Honda Civic iki bin altı model, serinin en son örneği. Ee, biraz alçaltılmış ve çok şık duruyor. Alçaltılması çok yerinde olmuş. Böyle yere yapışacak kadar alçaltılmamış. Seviyeli bir şekilde alçaltıldığı için tatlı duruyor. Ee, arabada sunroof da var. bir altı benzinli L P G'li otomatik şanzıman üç yüz yetmiş beş bin kilometrede dört yüz altmış beş bin lira fiyat yazılmış. Burada iletişim bilgisi paylaşılmış. Fiyatı düşük değil elbette ama böyle şey olarak S kasalara baktığım zaman S kasalar içerisinde fiyatının yüksek olmadığını söyleyebilirim. Yüksek olmamasının nedeni de kilometresi düşük değil. üç yüz yetmiş beş bin kilometre bir otomobil için gerçekten düşük bir kilometre değil. Ama Honda'da, Toyota'da, genellikle Japon otomobillerinde üç yüz bin kilometrenin üzerinde olsa da otomobiller tercih edilebiliyor. Kapı kartonları falan çok iyi durumda. Şöyle içi, içi gerçekten hoşuma gitti. Kapısı falan da net, düzgün bir biçimde kapandı arkadaşlar. Arkadan da çektiğimizde bu şekilde. Dacia Logan arkadaşlar. bir iki benzin L P G'lisi, ticari çıkması, motor, e, kaputu, tavanı, bagajı, ön iki kapısı boyasızmış. Kilometresi iki yüz otuz iki binde ama ticari çıkmalarında kilometrenin orijinal olması çok böyle karşılaşılan bir durum değil. iki yüz seksen üç bin beş yüz lira fiyat yazılmış. Burada da iletişim bilgisi paylaşılmış. Ön camında da çatlak var. Şimdi bu araba ticari çıkması. Bunun satan arkadaşlar yanımda. Emsallerine baktığımız zaman en ucuzu üç yüz ondan başlıyor.
üç yüz ondan açıyorum.
Klimasız olanları mı üç yüz ondan başlıyor.
Tabii ki. üç yüz ondan başlıyor.
Sizin burada ilan fiyatınız pazar, şeyden, pazar fiyatınız ilan fiyatından biraz pahalı.
Burada pazarlık çok yaptıkları için bir, birkaç bin lira daha fazla yazdım.
Tamam. Peki Piyasa nasıl pazarda genel olarak?
Piyasa pazarda biraz bayağı bir durgunluk var. Önceki
Sizce ne olur yıl sonuna kadar?
yıl sonuna kadar ne olur? Millet şu anda bekliyor ama ihtiyacı olan da mecbur alacak.
Daha öyle. Peki fiyatlar nasıl etkilenir? Yükselir mi, düşer mi sizce?
Fiyatlarda pek bir düşüş olmaz ama durgunluk olur.
Durgunluk olur. Evet. Şimdi bu arabayı hep söylüyorum arkadaşlar. Ee, şu anlamda bu yaştaki bir otomobili siz almak isterseniz muhtemelen üç yüz bin liranın üzerinde ödeme yapmanız gerekiyor. Ticari çıkması ya da ağır hasar kayıtlı olduğu zaman e, alabilirsiniz. Tabii ticari çıkması bir otomobil ekonomik ömrünü tamamlamış olan bir otomobildir. Bundan dolayı masraf çıkartma ihtimali normal modellerden daha yüksektir. Böyle bir tercihte bulunduğunuz zaman bunun da olumsuzluklarını sizin göz önünde bulundurmanız gerekir. Siena genellikle çekmemi istenilen bir otomobil. Bu da bir iki motoru, fiyatı iki yüz yirmi bin lira. Burada iletişim bilgisi paylaşılmış. bir ikinin şöyle bir sıkıntısı var. Bu sekiz subaplı olan versiyonu. Klima var mı? Şöyle bir bakacağım. Klima göremedim. İçi açık değil. Detaylı olarak bakamıyorum. Klima olsaydı klimalılar bir ikide çok çekmiyor. Fiyat olarak bakıldığında fiyatı açıkçası benim piyasa, piyasada emsallerine göre hani yüksek gelmedi arkadaşlar. Durumu nedir? Bakmak gerekiyor tabii. altmış altı yanılmıyorsam e, Yozgat plakaydı. Şöyle şu Golf'ü hemen çekeyim. Bu araba iki bin on sekiz model, yüz yirmi bin kilometrede. Burada fiyat yazılmamış, hatasız, boyasız, comfort donanım, otomatik şanzıman ve sunrooflu, fiyatı bir milyon üç yüz bin lira talep ediliyor. Bu dönemlerde beş yaşındaki bir otomobili bu fiyatlara satarlar mı bilemem. Ee, hani piyasa durgun olduğundan dolayı ama Golf'ün böyle e, hayranlarının çok olduğunu, ilgi gösterenin çok olduğunu kesinlikle söyleyebilirim arkadaşlar. Böyle az sorun yaşamak isteyenlerin öncelikli olarak tercih ettiği bir otomobil Hyundai i yirmi. Şimdi bunun bilgilerini hemen sizlerle paylaşayım. Araba iki yüz üç bin kilometrede, iki bin on model, bir dört dizeli, düz vites, o manuel şanzıman. Burada iletişim bilgisi paylaşılmış. Burada değişen ekspertizle ilgili bilgiler var. üç bin hasar kaydı var. Motor kaputunun yarısında boya var. Çamurluğun biri değişmiş. Fiyat olarak da beş yüz otuz beş bin lira fiyat isteniyor. Tamponu biraz düşük duruyor. Ona bir bakılması lazım. Tabii şimdi çamurluk değişmiş. Tamponun bir kısmı boyalıysa o biraz daha içlerine bakılması lazım. İçi bu şekilde, ekran var. Kapı kartonları biraz çizilmiş arkadaşlar. Bir de şurada camlarının orijinal olduğunu söyleyebilirim. Şu açıdan da çekecek olursak e, i yirmi bu şekilde. Fiesta'nın ağlayan yüzünü geçtiğimiz günlerde klimasız olanını bir izleyicimiz yüz seksen bin liraya satmıştı. Fiyatları da böyle klimasız olanlar da iki yüz bin liranın altında, klimalı olanlar da iki yüz bin liranın üzerinde arkadaşlar. Bu araba e, gülen yüz makyajlı versiyonu, iki bin model, iki bin dört trafik çıkışlıymış. iki yüz otuz bin kilometrede iki yüz kırk dört bin yedi yüz elli lira fiyat yazılmış. Tavan aşağı boyalıymış. Tek değişeni varmış. Klima, A B S, hava yastığı, hidrolik direksiyon, muayene yeni, motor yeniymiş. Burada da iletişim bilgisi paylaşılmış arkadaşlar. Hani araba böyle emsalleriyle kıyaslandığı zaman fena durmuyor. Fakat benim bu araba için değil, genel, genel olarak söylemek istediğim bir şey var. Şimdi Birçok ikinci el otomobile bakıyorsunuz. İşte e, iki bin beş model ya da iki bin modelle iki bin on model arası hepsinde klasik kilometreler böyle iki yüz elli bin, üç yüz bini geçmemiş. Ben biliyorum ki bunlar tespit edilmemiş durumda ve birçoğunun kilometresi gerçek değil arkadaşlar. Burada kimseyi suçlamak için söylemiyorum. Çünkü halka halinde satıldığı için o sahiplerinden bir tanesi şey yapabiliyor, kilometresini değiştirebiliyor, kilometresinde oynama yapabiliyor. Öyle bir durum söz konusu olabiliyor. O yüzden kilometresini mesela bazen cihazlar tespit edemiyor. Bazen işte ya hasar şeyde muayene kayıtlarında da çıkmıyor. Şöyle bir göz kararı bir bakın, motoruna bir bakın ve bu tür otomobillerden kaçınmak için hani sahibi daha az olan otomobil, tek el tek kişinin kullandığı, ikinci kişinin kullandığı, çok fazla el değiştirmemiş otomobillere bakın arkadaşlar. Linea'nın taksi çıkması iki yüz yetmiş beş bin liraydı, ucuzdu. Ya işte ben taksi çıkması araç almam derseniz, temizinden ortalama durumda olan bir Linea almak isterseniz bu size belki bir alternatif olabilir. iki bin on iki model iki yüz otuz yedi bin kilometrede dört yüz elli bin lira fiyat yazılmış. Orijinal olduğu yaz-, da yazıyor. Burada iletişim bilgisi paylaşılmış. Araba Allah var, düzgün temiz duruyor. Orijinalden de bizim kastımız hatasız, boyasız, değişensiz, hasar kayıtsız olması. Bazı durumlarda sahipleri yine orijinal yazabiliyor, boya değişen olsa bile. Umarım öyle değildir. Detay yazılmadığı için, e, şey yapmıyorum. Burada makyajlı kasası var. Bu da iki bin on altı model, iki yüz bin kilometreye yaklaşmış. Bunun fiyatı dört yüz yetmiş beş bin lira. Tavan hariç boyalıymış. on dört bin dört yüz lira tramer kaydı varmış. bir üç dizeli. Burada da iletişim bilgisi paylaşılmış arkadaşlar. Golf altı. Yakında Golf altı ile ilgili detaylı bir video çekeceğim arkadaşlar. bir dört T S I iki bin on bir model iki yüz yirmi iki bin kilometrede iki boya, e, varmış. O da lokalmiş arkadaşlar. Burada iletişim bilgisi paylaşılmış. Fiyat da altı yüz yirmi bin lira. Bunların, e, yüz yirmi iki beygirlik modifikasyonu vardı. Sonradan Golf yedi ile birlikte yüz yirmi beş beygire yükseltildi. Performans olarak bakıldığında, hani ben bunu hep Golf'lerde söylüyorum. Geçen bir Giulietta muhabbeti oldu. Ben Giulietta'ların, e, yüz elliliğini, yüz yetmişliğini de kullandığım zaman inanın Golf'ün yüz ellisindeki yüz elli beygir olan versiyondaki performansı onlarda bulamadım. Bazen kitabi olarak yazılan veriler, e, tam olarak, e, pratiği, gerçeği yansıtmayabiliyor. Ama Volkswagen grubundaki otomobiller sürüş hissiyatı olarak başarılı. Özellikle İtalyanlara kıyasla. Ama Opel'e baktığımda da Opel, eski Opel'ler, P S A'ya geçmeden önceki Opel modelleri, onlar da teknik olarak aslında bazı açılardan Volkswagen'den daha başarılı. Başkası Astra oldukça kirli maalesef arkadaşlar. O yüzden çok detay, hani böyle kirli otomobilde çok detay ortaya çıkmayabiliyor. Ama arabanın tamponu düşük, işte şurasında falan böyle bir bazı kusurlar var kaput çizgisinde. Araba iki bin dört model, otomatik şanzıman, iki yüz altmış bin kilometredeymiş, dört yüz on beş bin lira fiyat yazılmış. Burada da iletişim bilgisi ve satıcı kişinin bilgileri paylaşılmış. Bunların otomatiği yarı otomatik şanzıman arkadaşlar. Yarı otomatik şanzımanla ilgili hep şey söylüyorum. Alırken dikkat edin. Çünkü yarı otomatik şanzımanın kullanması bazen bayabiliyor. Vites geçişleri böyle E, şanzımanın kafası karışabiliyor. Böyle bir rahatsızlık hissedebiliyorsunuz. Onun dışında yarı otomatik şanzımanlar normalden, normal diğer otomatik şanzımanlardan, tam otomatiklerden biraz daha fazla sorun çıkıyor, çıkartabiliyor. Masrafları o kadar yüksek olmuyor. Böyle kırk elli bin lira olmasa da e, yine sizi üzebiliyor. Bu yüzden ben otomatik şanzımanlı otomobilleri de yarı otomatikleri çok böyle öncelikli olarak tavsiye etmiyorum. Alıyorsanız hani D S G ya da çift kavramalı yarı otomatik alırsanız şey yapabilirsiniz. Hani bunu keyfini yaşayabilirsiniz ama bunun da masrafları olabilir. Daha az masraf istiyorsanız arkadaşlar tam otomatik şanzımanlar bence bir adım daha önde. altı N Polo. Yani böyle B segmenti otomobil olduğunu sonuna kadar hissettiriyor ebatlarından dolayı. Şimdiki Polo'lara bakıyorum, kocaman oldu. Bence Polo'nun büyüklüğü bu kadar olmalıydı. Tabii otomobiller büyüdüğü için Polo'lar da büyüyor. Bu araba iki bin model, klimalı, üç yüz on altı bin kilometrede üç yüz kırk bin lira fiyat yazılmış. Bel altı boyalıymış. E, tek değişeni varmış. bir dört benzin L P G'li. Bunlarda yetmiş beş beygirlik motor var. Aslında bunların yüz beygirliği de var. yüz beygirliği piyasada çok e, fazla bulunmuyor ve oldukça iyi. İçi bu şekilde dürbün göğüs. E, genellikle yetmiş beş beygirlikleri bulunuyor. Karşıda bir tane daha bunun aynısından var arkadaşlar. Onun fiyatı, bunun fiyatı üç yüz kırk bin liraydı. Bu diğerinin fiyatı üç yüz altmış bin lira ama bu sanki bir derece daha temiz gibi duruyor. Bu da bir dört benzin L P G'li iki yüz doksan bin kilometrede iki boya varmış. Ee, burada da iletişim bilgisi paylaşılmış. Polo'ların fiyatları böyle biraz daha rahat, konforlu otomobiller olduğu için emsalleriyle kıyaslandığında fiyatları yüksek seyrediyor. Bu bütçelerde açıkçası daha yeni otomobiller belki daha iyi alternatif olabilir. doksan iki Doğan L'nin boyası gerçekten çok düzgün yapılmış. Boya açısından ben bir kusur göremedim. Sonuçta bu otomobil otuz yaşına geçmiş bir otomobil. Şöyle bir içinde çekeyim. Göz çatlakları önemli ölçüde değil. Tofaş grubunun kronik problemlerinden biridir. İşte torpidonun genellikle şu tuşun hizasında göz çatlağı olur. Bu gerçekten çok göze batmıyor. Var ama göze batmıyor. Koltuk döşemeleri falan çok çok iyi durumda. otuz yaşıyla kıyaslandığı zaman içi ne beğendiğimi söyleyebilirim. Yani şöyle şu açıdan da çekip şimdi sizinle bilgilerini paylaşayım arkadaşlar. doksan iki model yüz kırk yedi bin beş yüz lira fiyat yazılmış. L P G'si işliymiş. Burada da iletişim bilgileri paylaşılmış. Golf yedi iki bin on dört model bir altı dizeli, manueli yanılmıyorsam üç parça lokal boyalı, orijinal çizgi hatasız yazıyor. Şimdi üç parça lokal boyalı bir arabaya orijinal yazmak bence çok doğru değil. Burada iletişim bilgisi paylaşılmış. yüz yetmiş sekiz bin kilometre, özellikle yaşıyla kıyaslandığında düşük denilebilecek bir kilometre. sekiz yüz yirmi bin liralık fiyatta. Hani bu ayardaki otomobillere genellikle bu seviyelerde fiyat yazıyorlar. Ama ben otomobil için böyle çok aceleci davranmamak gerektiğini düşünüyorum şu dönem için konuştuğumda.
Pazar böyle küçük küçük canlanmaya başlamış ama fiyatlara baktığımız zaman yine çok böyle otomobilini satma niyetinde olmayan kişiler abartılıp yüksek fiyatlar yazanlar var olsa da çoğunlukla fiyatlar sabit seyrediyor. Ufak tefek düşmeler de söz konusu tabii bununla birlikte. Ben e, otomobil piyasasının durumuyla ilgili videoyu dün yayınlamıştım. Tavsiyeleri de dün bulunmuştum. Yeniden tekrar etmek istemiyorum ama eğer çok aciliyetiniz yoksa e, dövizde bekleyip yıl sonuna kadar otomobili almak bence bir derece daha mantıklı. Yıl sonunda piyasanın biraz daha dengeleneceğini düşünüyorum. Dengelenecekten kastım, şimdi o videoda da söyledim. Şu an altı yüz bin liraya satılan bir otomobilin fiyatı belki e, düşmeyecektir. Ama şu an altı yüz bin liraya satın aldığınız bir otomobili Kasım ayında da altı yüz bin liraya satın alıyor olabilmek aslında o otomobilin fiyatının düşmesidir. Böyle bir şeyin gerçekleşeceğini tahmin ediyorum. Burada tabii bayilerin Ee, biraz şeyi devreye girmesi söz konusu olacak. Bayiler çok sipariş girdiler satışları yüksek diye. Bu siparişleri satmak için kampanya yapacaklar. Kredi finansman seçenekleri böyle çok kolay, çok aktif değil. Bundan dolayı bayilerin işi zor arkadaşlar. Bayiler bu işlerini kolaylaştırmak için dediğim gibi fiyatlarda bir şeyler yapmaları gerekiyor. Otomobile ulaşımı biraz daha kolaylaştırmaları gerekiyor. Bunu yaptıkları sürece de ikinci elde mesela işte ikinci el otomobil satanlar niye yüksek fiyat satıyordu? Herkes ilgi gösteriyordu. Alım satımcı ilgi gösteriyor, binici ilgi gösteriyor. Alım satımcı artık aradan çıktı arkadaşlar. Bu aradan çıkan alım satımcıdan sonra e, gerçek otomobil alıcıları ve gerçek otomobil satıcıları otomobile yöneliyor. Bu da piyasanın normale dönmesini sağlayacaktır. Bununla birlikte hani e, otomobil alırken o videoda da söylediğim şeyleri tekrar etmek istemiyorum ama kelepir otomobil almaya dikkat edin arkadaşlar. Şu dönem sadece kelepir otomobil alınacak bir dönem. Kelepir otomobilden de kastım fiyatı ortalama emsallerinin hani yüzde on, yüzde on beş kadar daha düşük olan otomobilleri kelepir otomobil sayabilirsiniz. Onun dışında işte bazı videolarda falan otomobil fiyatları dibi bulacak, çakılacak gibi yorumlar oluyor. Ben açıkçası çakılacağını düşünmüyorum ama otomobil piyasasının çok çok durgun olduğu bir gerçek. Fiyatların biraz daha e, aşağı yönlü hareket edeceğini ya da enflasyon karşısında sabit kalarak düşüş yaşayacağını söyleyebilirim. Ö T V ile ilgili bir geyik muhabbet dolanıyor. Şimdi kimisi diyor ki arkadaşlar başkasının ağzından işte otomobil duayenlerinden biri Ö T V'de e, zam geleceği gibi bir açıklamalarda bulundu. Bu otomobil camiasının duayeni kim bilmiyorum ama böyle bir şeyi arkadaşlar şu an için ben öngörmüyorum. Tabii devletin, hükümetin işi çok belli olmuyor. Bunu söyleyenler genellikle bu işten çıkar elde etmeye çalışanlar. Piyasada şöyle bir gerçek var. Piyasa gerçekten çok durgun. Şimdi piyasada Ö T V'ye zam gelecek dedikodusu çıkarttığınız zaman Ö T V'nin yükselmesi doğal olarak fiyatların yükselmesi anlamına geliyor. Fiyatlar yükselecek kaygısı otomobile olan ilgiyi artıracaktır. Yani piyasayı biraz daha canlı hale getirecektir. Bu tür dedikoduları ben şeylerin e, otomobil satıcılarını çıkarttığını düşünüyorum açıkçası. Umarım Ö T V zaten yazık günah. Yani bu kadar büyük Ö T V alınmaz hiçbir otomobilden. Yeteri kadarının çok çok fazlasında Ö T V alınıyor. Bundan dolayı Ö T V'de büyük zamlar geleceğini düşünmüyorum.
Bu videodan benden bu kadar. Herkese saygılar, sevgiler. Kanala abone olup destek vermeyi lütfen ihmal etmeyin. Bu benim için çok önemli arkadaşlar. Haftaya görüşmek üzere. Hoşça kalın.